嗯嗯 <laughs> <laughs> Otur dayı otur. Geçmiş olsun. Sağ olasın paşa. Kaybın büyük mü dayı? Ben mesajımı sağ olsun. Kim kimsenin yok. Evlatlarımı hep de şehit vermişim. Ah be dayı. Bak devlet sana yardıma geldi. Ne istersin devletinden? Bir şey istemiyor paşa. Biz yedi düverinden harp etmişiz. Hocam el meçeti yeniden bulmuş. O bize yetir. Üzülme değil. Bu halin çaresine bakacağız. Anadolu'nun gururlu insanı bir daha kimseye muhtaç olmasın diye o günden sadece altı ay sonra Atatürk'ün talimatıyla Anadolu Sigorta kuruldu. O günden bugüne tam 85 yıldır kaybetmek yok. <laughs> Yutur da yutur. Geçmiş olsun. Sağ olasın paşam. Kaybın büyük mü beyim? Ben sağ olsun. Kimin kimsenin yok mu? Evlatlarımı hep de şehit vermişim. Ah be dayı. bak devlet sana yardıma geldi. Ne istersin devletinden? Bir şey istemiyorum paşam. Biz yedi güvenle harp etmişiz. ...bu cemal meçheti yeniden bulmuş. O bize yetir. Üzülme değilim. Bu halin çaresine bakacağız. Anadolu'nun gururlu insanı... ...bir daha kimseye muhtaç olmasın diye... ...o günden sadece altı ay sonra... Atatürk'ün talimatıyla Anadolu Sigorta kuruldu. O günden bugüne tam 85 yıldır kaybetmek yok.